Amanını kelle, kelle, gel beni biraz yelle. Amanını kelle.
Geldik en sık sorulan kelle paça sorusuna arkadaşlar. Kelle paça olayı biliyorsunuz bizim Türk geleneklerine, Türk ananelerine göre çok sevilen, aslında lezzetli de sayılabilecek bir çorba mı denilir, yemek mi denilir bilemem ama eklem kireçlenmesi olanlar, bir takım kıkırdak problemleri yaşayanlar, kemiğinde kırık olanlar, ameliyat olanların en sık sorusu hocam kelle paça yapayım mı? Kelle paça yapıyorum. Buna devam etmeli miyim? Veya bunun bir faydası var mı şeklinde. Kelle paça dediğimiz aslına bakarsanız özellikle altta biriken jelde bazı kolajenlerin olması nedeniyle evet yenildiği zaman vücuda faydası olabilen ama özellikle bu hastalıklarda çok tercih edilmesine gerek olmayan bir yemek şekli. Çünkü bir kasede 400 kalori, 7 gram yağ ama bununla beraber çok az bir kolajen mevcut. Hani bunu bir takım besinsel desteklerde de eğer istiyorsanız alabilirsiniz. Ama bizim önerimiz daha çok özellikle bu tür hastalarda hareketsiz olacağı için zaten kilo almaya meyilliler. Bir de üzerine kelle paça vererek kilo alma ihtimali daha da artırıyorsunuz. O yüzden normal kendi evde her zaman yediğiniz beslenme şekliyle D vitamininizi mutlaka yüksek tutarak bu hastalıklardan veya kırığın çabuk iyileşmesini sağlamak gibi beklentilere zaten kavuşabilirsiniz. O yüzden çok çok hoşunuza gidiyorsa haftada bir kere evet kelle paça bu tür ciddi durumlarda kelle paça evet çorbası, yemeği neyse bunu deneyebilirsiniz ama bunu çok rutin bir hale getirip gereksiz kalori almanıza da açıkçası gerek yok. Herkes sağlıklı dilerim.